Merak ettim. Şimdiki ben evleniyorum ya. Şimdiki aklım...
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Kesinlikle evlenmezdim. Evlenmeden önce sorumluluk sahibi gibi görünen kişiler evlenip de çocuk sahibi olduktan sonra sorumsuzluğa vuruyor her şeyi.
Abla boşan o zaman. Yani.
O sorumsuzluk da karşı tarafa yıpratıyor. Yıpranınca da ne
Bak bu ablanın boşanma ihtimali ne acaba sizce şu an?
oluyor? Evlilik bitiyor. Evet, bu sorumsuzluklarla karşılaşmamak için kesinlikle şimdiki aklım olsaydı evlenmezdim.
Vallahi şimdiki aklım olsa evlenmezdim.
Niçin efendim?
Getir getir ne yapıyorsunuz ya chat? He. İki durum kötüye doğru gitti. He.
Bre amına koyayım yavaş be.
Kalsın şey kenarda bakalım. Videoyu izleyelim. Çok panik, çok aceleye mi geldi acaba? He? Panik mi ya? Bir telafi oğlum ananı sikeyim 2'de 2'de gitmiyor. Bu İrfan hocam gelmiş. İrfan Tino iyi geceler, bol eğlenceli yayınlar, güzel insan sana teşekkürler kral, hoş geldin. İrfan hocam hoş geldin.
Bilmiyorum. Yani tabii evliliğin sorumlulukları çok tabii ki.
Evlenirdim. Severek evlendim çünkü ondan dolayı. Yine aynı eşimle yine evlenirdim.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Aklım olsa evlenmezdim. Yani çünkü iğrenç bir şey <laughs> evlilik. Aklım olsa değil. Yani şimdiki aklım değil, aklım olsa evlenmezdim.
Asla.
Niçin?
Kadınları anlamak çok zor çünkü.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz? Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenmezdim yavrum.
Niçin teyzeciğim?
Kendi hayatımı yaşardım. Bu pahalılıkta yani evlenmek hiç iyi değil. Kahri çekiyorsun, evet. Şükür ben gömdüm darısı
Ananı sikeyim. Şükür ben gömdüm diyor ya. Ananı sikeyim.
isteyenlere de.
Öldü mü amcamız?
Öldü, sen sağ ol. 10 seneye geçti. Darısı bütün evlere. Eziyet çekenlere. Ben kurtuldum. <laughs>
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenmem yok. Büyüttük, okuttuk, her bir yere gitti, yalnız kaldık, bir şey yaramadık.
Siz evlenir miydiniz?
Asla, yemin ediyorum sana asla. Hiçbir zaman, çünkü erkekler evlenince değişiyorlar. Sanki o kendi malımış gibi, tamam mı? Onu savunmaya, kıskanmaya, hiç kimse bakmasın, hiç kimse onunla konuşmasın. Sanki onu tapulu bir mal gibi görüyorlar kadınları yani.
Adam, adam.
Ya İrfan hocam, evli arkadaşlar gözünüzü seveyim bir yorum yapar mısınız? Ben şu an bir ezeciye babe kore kelletendim. Ben de bir tırsakilik bir götüm <laughs> yani şu an götüm yarıyor. <laughs> Emre Arslan abi kim ne derse desin evlilik güzel şey. Abi vallahi evli arkadaşlar lütfen çete bir yazın ya. Yarrak izledik. Nerede izledik Kenan ya?
Yani güzel yanları da var tabii.
Abi evli... Yine evlenirdim diyen çok var ya.
Erkekler asla.
Ya orospu çocuğu erkekler abla, aynen doğru.
Kadınlar bir de bak bayanlar çocuklar büyüdü mü çocukların çocuklara sırtını dayarlar, herife hiçe sayarlar. O da var. Yok ben buna sonra tek başıma yaşayacağım. Bırakıp gideceğim. Aa, evli ama bir karı koca kaldık. Ne işe yaradık? Yok karışmıyor ama hali kalmadı. Bize bakacak lazım şimdi. Bu kadar basit. Çocukları büyüttük, ev verdik, okuttuk, ondan sonra yalnız kaldık. Bir şey yaramadık. Hadi görüşürüz.
Allah orospu çocuğu erkekler püh amımıza koysunlar ya.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Hiç.
<chuckles> Kaşlarıyla anlattı.
Aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenirim. Çünkü doğru insan.
Ne zamandır evlisiniz?
2 ay oldu.
<laughs> Sen yenisin galiba. <laughs> Aynen.
5,5 senedir nişanlıyız bu arada. Özhan. Seni seviyorum aşkım.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Yok, evlenmezdim.
Niçin abi?
Gençlere tavsiye etmiyorum evlenmeyi. Özgür yaşamak istiyorsanız evlenmeyin diyorum. Yok.
Abi şimdi şöyle bak güzel kardeşlerim.
Adam, adam.
Şimdi bir şey anlatabilir miyim size? Evde eşinin sana bir gülümsemesi yetiyor. Bak bak. Abi ben 28 yaşındayım. Ben tahmin ettiğiniz üzere bu işte popülerlik mi dersiniz, kimisi ünlülük der, ben ünlü olduğumu düşünmüyorum da işte bu şöhret mi, popülerlik mi, ıvır mı zıvır, tanınırlık mı dersiniz, ne derseniz deyin. Ben çok erken bir yaşta bu hayata atıldım. Ben bu hayata atıldığımda 21 yaşında körpe bir delikanlıydım. Ben hayatı o kadar hızlı yaşadım ki benim yemediğim bu götümü siktirmek dışında ben her boku yedim. Ve en uçlarda yaşadım. Her şeyi yaptım. Aklınıza ne geliyorsa yaptım. Ve bu hayatı 3-4 sene yaşadıktan sonra, 5 sene yaşadıktan sonra kendimi dinlenmek için bir askere gittim. Tekrardan orada çok düşünmeye vaktim oldu. Ve asker yani adamla askerde öğrenirsin mevzusu var ya, bu %100 doğru bu arada. Askerden döndüm. Ben eskiden açık konuşayım. Şu an yani gelir seviyesiyle düşünün. Şu an kazandığımın 7'de 8'de birini ancak kazanıyordum. Maddi olarak. O hayatı yaşarken, DJ'lik yaparken ya da YouNow'da yayıncılık yaparken 2014-2017 arasında. Bu hayata tekrardan döndüğümde ve yaklaşık bir senedir yayınlarım bu şekilde izleniyor. Kazandığım paranın ne bereketi var ne bir şeyi var. Her şeyi tüketiyorum, saçma sapan şeyler yapıyorum. Kumar gibi salak bir alışkanlığım vardı. Dedim ki ya bu böyle olmayacak ki aklımda biliyorsunuz yayınlarımda hep söyledim. Beni çok eskiden beri izleyen arkadaşlar bilir. Sevdiğim insan var.
Dedim ki tamam böyle her boku yiyorsun, rahatsın, kafa rahat ama bir düzen lazım. Bir çeki düzen lazım. Yani bir tokat lazım. Yoksa bu hayatın sonu bok. Ben bu hayatı daha önce de yaşadım. Bu hayatı daha önce ebemin amını gördüm. Bir düzen gerekiyor. Yani bir yuva kurma, bir sorumluluk gerekiyor mesela bana. Anladın mı? Bak şöyle söyleyeyim size. Ben nişanlımla barışalı 7 ay oldu amına koyayım. Barıştıktan 4 ay sonra ben evlenebilecek duruma geldim. Maddi açıdan. Amına koyayım ondan önce 1,5 sene boyunca ay sonunu zor getiriyordum. Evin kirasını zor ödüyordum. Demek ki yani bir düzen gerekiyor, bir tokat gerekiyor. Yani bilmiyorum, belki yaşadıktan sonra biz de pişman olacağız. Ben pişman olacağımı düşünmüyorum. Ben çok seviyorum çünkü. İyi de anlaşıyoruz. Kavga gürültü olmuyor mu? Muhakkak oluyor her ilişkide. Bugün annenizin babanız bile kavga ediyordur. Var mı? Yok mu kavga etmeyen? Göreceğiz yani, bu hayat amına koyayım şimdi bilemezsin ki. Belki çok daha iyi olacak. Belki bombok olacak. Yani al Rabbim hayırlısını versin. Belki de seneye öleceğim amına koyayım. Nereden bileceksin? O yüzden gerekiyor, ben böyle düşünüyorum. Şimdi bu video sizi kötü etkilemesin yani. Şimdi aramayın kız arkadaşınız erkeğe, ananı sikerim seni, siktir git diye.
Bre amına koyayım yavaş be.
İrfan Hocam birinin cacini göndermiş. Evlilik çok güzel bir durum. Evlendiğin kişi insanı belli bir düzene sokuyor ve asla pişman olmazsın. Yani çeşit çeşit yorum var. İrfan Hocam'ın da fikri bu.
Bence kişiye göre değişiyor ya.
Ya tabii ki.
Kısıtlama olmadı. Ya zaten benim eşim burada değil, yurt dışında olduğundan dolayı ben fazla bir zorluk çekmiyorum. Buradakiler Allah sabır versin.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Hayır. Vallahi sorumluluk almışım. Yani bence de erkek kahri çekilmiyor artık gerçekten. Bu yaşımıza kadar geldik. Gerçi çok mutluyum ama gerçekten evlenmezdim. Yemin ederim çak. <laughs> Bence de.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Ama bekarım. Koca arıyorum. Uzun boylu, yakışıklı. Esmer, giyimi düzgün. Dolgun olsun.
Öyle birini bulursan söyle beni de siksin, tamam mı?
6 binle 10 bin arası. 20 bin lira istiyorum. Lütfen, lütfen taliplerim.
Burcu ne olsun?
İkizler olsun. Ben kovayım.
Kriterlere sahip kişiler sizi Instagram'dan hangi adreste bulurlar?
Hiçbir zaman bulamazlar. Çünkü ben imkansızım.
Ay götüm! Ay götüm!
Ay konuşmayalım diyoruz da yani.
Susayım susayım diyorum, beni veremetti amına koyayım, yırtacağım şimdi üstümü ya.
<laughs> Evet, onun için bekarım.
Kesinlikle asla.
Niçin?
Ekonomi şartları, bekarlık sultanlık.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Bence yanlış bir soru. Şu an evlenme arefesindeyim. Şu an evlenme alışverişindeyim. Çok.
Oğlum reis Simpson'lara benzemiyor mu lan? Ananı
Harbiden ha.
Vallahi Simpson'lara benziyor lan.
Yanlış yerdesin başkanım. Kolay gelsin.
Evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Çocuğum var, çok mutlu bir evliliğim var. O yüzden <laughs> evlenirdim.
Tamam abla, yüzüğü gözümüze soktun ya.
Şöyle bir şey, 26 yaşındayım. Daha önce evet evlenmek
Oğlum bu nasıl 26 yaşında ya? Ben bundan büyük mü duruyorum chat? Harbi mi? Ananı sikeyim, ben ölmüşüm lan, bir toprak atın üstüme.
istemiyordum ama şimdi evlendim. 2 ay oldu. Ve İyi ki de evlenmişim diyorum ve tavsiye de ediyorum.
maşallah ne güzel abi.
Tabii ki evlenirdim. Eşimi sevdiğim için.
Evlenmezdim. Yok, evlenmezdim kesinlikle. Hiç böyle. Bekarlık sultanlık boşuna dememişler. Tabii tabii aynen öyle. Şeysin, asker gibisin hani. Sabah mesaiye geleyim. Sabah 9 akşam 7.
Bir daha evlenir miyim? Ya onlar ne onlarla oluyor ne onlarsız oluyor. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Ben tam 18-19 yıl olacak evliyim. Bak. 40 yaşındayım. Ya biz her gün kavga ediyoruz ama biz mutluyuz yani. Kavga dövüş kör topal gidiyor işte yani reis. Ne onunla ne onsuz reis.
Çok iyi ya.
Bu abi benim de yorumum bu ya.
Adana'da bizi indir ha baba. Osmaniye fıstığa gidecek biz.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Bekarlık sultanlık diyorlar değil mi? Bekarlık rezillik. Evlilik güzel.
Çıkar boynuma kolye yapayım. Kurban olurum.
Bir şey. Hayır, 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 hayır. Ben sevdim aldım. Tabii aşık oldum aldım.
Baba böyle adamla da evlenilir ya. Yani <laughs> ben kendim için değil amca. Ne gülüyorsun? Hayır, hayır.
Abi.
Yani genel olarak yani bir kadın gözüyle baktım yani.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Evet. Neden biliyor musun? Hep bizi kandırmışlar bugüne kadar. Dedem, senin deden seni de kandırmış. Yok neymiş? Bekarlık sultanlık. Bence bekarlık rezillik. Ben sana söyleyeyim. Tabii ya. Eve gidiyorsun, hanımın evde, çocukların evde, yeter sana. Ateş bile etmişlerse sana bir şey olmaz. Ölmezsin. Anlıyor musun? Ekmeğini de kazanmışsın. Hani baba derler ya.
Ne konuştu lan amına koyayım.
Abi, tüylerim diken diken oldu.
Baba şu baba o baba. Gerçek baba kimdir hayatta biliyor musun? Çocuklarına ekmeğini götüren babadır. Başka babaları tanımıyorum ben.
Şimdiki
Wow amına koyayım.
aklın olsa evlenir
Benim dedem de 2-3 tane kadınla birlikte evlen diyor mesela. Adam
Oğlum yaşlı adama Amına koyayım ya.
Yani dedem de böyle tavsiye veriyordu bana.
Evlenirim. Evlilik güzel bir şey kardeşim ya. Nesi var evliliğin? Hanımlar çocuk gibidir. Bir çiçek versen dahi sevinir. Önemli olan o insanı idare etmek.
Şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Tabii ki. Mutluluk.
Çok şaşırttı, bir şey söyleyeyim mi? Aa, vay amına koyayım ne evliliği ya diye girecek diye bekledim. Tabii ki. <laughs> Aynen Polat Alemdar sesiyle.
Aile.
Evet, evlenirdim. İnsan sevdiğinden evlendikten sonra neden bunun niçinini sorsun ki?
Tabii ki evlenirdim. Harika bir kız.
Yalnız videoyu öyle bir yapmışlar ki başa koymuşlar amına koyayım. Bizi burada şişirdiler, şişirdiler, şişirdiler. Aynen bizi burada insan amcığına çevirdiler. Video o kadar güzelleşti ki şu anda. Chat'teki herkes evlenecek. Çağlar benim olayın üstüne bu video iyi denk geldi. Aynen Çağlar, sen yanlış insana denk gelmişsin. Eşim benden 4 yaş büyük, o düzene soktu beni abi. Ya yaşla bir alakası olduğunu düşünmüyorum ben bu işlerin ya. Yani yaş 4 yaş 5 yaş. Önemli olan burası baba. Sıkıntı yok. Ne güzel. Mutluysan sıkıntı var mı ki Emre? Mis gibi.
Ve harika bir oğlum oldu.
Yengeniz benden bir yaş küçük.
Evlenmeseydim bunları elde edemezdim.
Şimdi şöyle bir durum var. Bazı kızlar rezil ediyor, bazı kızlar vezir ediyor. Beni vezir ettiği için o yüzden evet diyorum. Evlenirdim yani. Onu çok seviyorum. Ona her zaman aşığım ilk günkü gibi.
Abi şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Hayır.
Niçin?
Boş külliyen masraf abi ya. Yani
<laughs> Ya sikeyim herkes para.
anlaşamıyorsun da. Devir artık eskisi gibi değil.
Evlenirdim abi. Evlenmeyip ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Bildiğiniz gibi değil. 20 sene bekar yaşadık yani, o da zor. <laughs> Tamam.
Ben ayrılmışım.
Şimdiki aklım... Bir dakika abi ya, bu koronavirüs olmasın. Şimdiki aklım olsa evlenmezdim efendim.
Aynen mikrofondan gelecek.
Niye evlenmezdim arkadaşlar? Başa dert abi ya. Sorumluluklar var efendim. İş yok efendim.
Dayı bir öyle bir yere diyor gibi. Ya koronavirüs vardır amına abi. Efendim. Aynen birden bir uyu çekiyordu.
Para kazanamıyoruz. Hanım ondan sonra dırdır yapıyor.
Bak bu çok kritik moruk ya. Bu gerçekten evlilikte en önemli şey bence bu. Yani varlığı da bileceksin, yokluğu da bileceksin. Yani çünkü sıkıntılar yoklukta başlar. Para varken sıkıntı yok. Aynen. Anlattığım hikayeler vardı ya efendim. <laughs> Aynen.
Vır vır yapıyor. Kavgalar.
Bu sıkıntı işte abi.
Tartışmalar çıkıyor. Boşanmalar oluyor.
Efendim şimdiki aklınız olsa evlenir miydiniz?
Düşüneyim. Bir değil bin defa daha evet derdim herhalde. Evet.
Niye düşündün o zaman? Rüzgar yapma.
İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Teşekkür ederim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en
Bu videodan ne anladınız? Benim kafam amcık tarlasına döndü. Hiçbir sikim anlamadım. Beynim yandı. Evlensem mi evlenmesem mi? O kadar çok duyguyu bir arada yaşadım ki bir oraya gitti, bir buraya gitti, bir oraya gitti, bir buraya gitti. Ampır gibi oldum. Şu anda ne düşün yani, evet hayır diyenler de mantıklı konuştu, evet diyenler de mantıklı konuştu. Şu an beynim yandı amına koyayım. Yüzük parmağımdan çıkıp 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 içeri giriyor. Hiçbir şey anlamadım şu anda. Yani evet iki tarafa da kral dedik yani. Bir aynen moruk doğru söylüyor. Tık bir sonraki çıktı öyle bir şey söyledi ki bizi göt etti burada. Değişik. Ben yani bu video benim kararımı tabii ki de değiştirmez. Zaten zaten evlenmeyecektim falan.
Bence kısacası doğru insan
<laughs> Benim yok canım.